Selam arkadaşlar. Bugün sizinle sivrisinek. Oldu mu? Evet. Bugün sizinle ikinci seri Nattons Kinder Joy'ları açıyoruz. Joy'ları değil, Joy'u açıyoruz. Arabadayım, evet. Çünkü tatile gidiyorum. Buradan Buffalo çıksın. Bu ne? Bu ne lan? Kolen molen. Bu ne? Kolen molen. Yes. Dur, bu nasıl yapılıyor bilmiyorum. Galiba. Paykuş çıktı ya.
Baykuş mu?
Evet.
O kadar ağır şeyden nasıl baykuş çıktı ya?
Bilmiyorum.
Dolandırıldık.
<laughs> Baykuşumuz vardı.
Demek ki en ağır olan baykuş.
Evet.
Ben fil diye düşünmüştüm ama.
Filimiz de yok. Buffalo'muz da yok. Olan baykuşu renkli yapmışlar. Rengarenk.
Bu yeni seri mi?
Evet, yeni seri. Bak, baykuş normalde bu renk değildi arkadaşlar. Bugün okula geç kalacağız arkadaşlar. O yüzden kızıma böyle bir model yaptım arkadaşlar. Evet, baykuşumu bitti. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha çok açmamı istiyorsanız
İyi bayramlar olsun tekrar.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Like, like, like.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Fortnite'da yeni şey nasıl güncelleme?
Evet, Fortnite'ın yeni güncellemesini de çekeceğim size 3 gün sonra. 3 gün sonra çünkü tatile çıkıyorum. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Abone atıp like atın.
<laughs>
Yorum yapın, like atın.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.